Herkese merhabalar. Bizi takip eden hastalarımız biliyor ki ameliyattan sonra olabildiğince hızlı bir şekilde hastaları yürütüyorum. Ameliyat akşamı olabilir, en geç ameliyat sabahı olabilir. Burada amaç bir, hastanın kaslarını zayıflatmamak, kasların erimesini önlemek. İkincisi de dolaşımla beraber ne kadar yürürse o zaman toplar damarlarda pıhtı oluşma riskinin düşük olması sebebiyle özellikle hızlı bir şekilde yürütüyoruz ve sık sık yürütmeye çalışıyoruz. Hasta taburcu olduktan sonra bir iki gün veya üç gün dinlendikten sonra mutlaka işin içine fizik tedavi girsin istiyoruz. Taburcu olduğunda lütfen bir hasta yatağı kurmayın. Mümkünse kanepede, koltukta bir şekilde eski sosyal hayatınıza kavuşmaya çalışın. Çünkü ne kadar yatağa bağlı olursanız, ne kadar evde bir yatak kurdurursanız o kadar geç mobilize olursunuz, geç hareket edersiniz. Burada pıhtı riskiniz artar, kaslarınız zayıflar ve gitgide kazanabileceğiniz bu hareket marjına, yürüme marjına, yürüme mesafesine daha geç kavuşursunuz. O yüzden belli bir süre hastanede yattıktan sonra eve gidiyoruz. Birazcık dinleniyoruz birkaç gün ve sonrasında mutlaka hemen fizik tedaviye başlıyoruz. İstediğimiz seviye, yani rahatça desteksiz yürüme seviyesine üç altı hafta arasında kavuşma şansımız oluyor. O yüzden mutlaka size önerilenleri yapmaya gayret edin. Fizik tedaviyi mutlaka hayatınıza sokmaya çalışın. Herkese sağlıklı günler dilerim.